Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine e, çok kişilik bir oyun oynuyoruz. Ne zamandır oynamıyorduk.
Evet, bu aslında e,
Stickman Party oyunu.
Parti Panik adlı bir tane oyuna benziyor.
Evet, o bilgisayardan oynanıyor. Şimdi burada sürpriz kutumuz var. Onu açalım ilk önce. Evet, reklam.
Ee,
Evet, kutumuzu açtık. Evet, para çıktı. Şimdi biz şampiyon...
arkadaşlar,
Ay, özelleştirmeye girdim yanlışlıkla.
lütfen yorumlara şunu yazın. Artık ben tek video çekeyim mi?
Ama bir şey söyleyeceğim. Yorumlar kapalı.
Aa, bazen açık oluyor. Tesadüf.
YouTube yorumları kapattı.
Ciddi misin? Belki birkaç gün sonra açık olur. Belki başkaları birkaç gün sonra izler.
Şimdi iki kişilik botlarla oynayalım.
Ben
Hayır. Ee, şampiyonluk kupası. Kaç oyun oynayalım? Beş. <laughs> Şimdi önce hangi oyun oynayalım? Hayaletler oynayalım.
şu. İki şu.
Stickman çalışan. Bir de Wire. Azra sen niye sen niye sen seçtin? Benim istediğim bir oyun vardı belki.
Ciddi misin? Neyse bak.
Evet, biz e, Azra yüzünden en baştan yapıyoruz. Yine en baştan seçiyoruz. E, birincisi hayaletler.
İki, ikincisini ben seçeceğim.
Soygun.
Üç.
Dördüncüsü kaya düşme.
Ee, beşincisi.
Şimdi burada bir hayalet olacak.
Ben kırmızıyım.
Ondan kaçacağız. Ben sarıyım arkadaşlar.
Lütfen hayır.
Asmin sarı, Azra kırmızı. <gasps> Bana geliyor. Hayalet beni yakaladı.
Kazandım.
Azra kazandı o yüzden. Evet, Azra'ya üç puan. Bana sıfır. Hayır. Ben şapkalı Asmin. Şimdi burada arabalar geçiyor. Ee, karşı tarafta paralar var. O paraları al- alıp arabalar bize değmeden kendi e, kaçış arabamıza götürmemiz gerek. Gördüğünüz gibi ben sarıyım, Azra kırmızı. Ben kendi sarı arabama koyuyorum.
Ben istersem Asmin'in
Bakın araba değerse eziliyoruz.
ben istersem Asmin'in ıı, sarı arabasına da para koyabiliyorum.
Evet, birbirlerimizin arabasına koyabiliyoruz parayı. O zaman birbirlerimiz, e, birbirlerimize destek olmuş oluyoruz. Daha fazla para kazanıyoruz.
Ben Asmin'in şeyine koyacağım. Ve sonra vazgeçtim.
Şöyle.
Asmin benimkine hiç koymayı bile düşünmedi.
Hemen.
İkimiz kazandık.
Ya ben tam giderken ezildim ya. Evet, danslara bakın. Oye. Evet.
Hı.
Puan kazandığımızı. Bu da şeye benziyor. iki üç dört Player Games'teki e, tavuklar vardı ya, ona benziyor. Yani o oyunun aynısı. Azra kazandı. En son puanlara bakacağız. En çok puan alan kazanacak. Ben ağlıyorum.
Cezalı olsun mu?
Evet. Büyük bir like gelirse bir de ıı, otuz abone olduğumuzda böyle cezalı oyunlar oynayabiliriz ve bana kaya çarptı.
Bak.
Azra çok iyi gidiyor. Ben üç, o on iki.
Ben Asmin'e yalvarıyorum. Bir tane videoda otuz abone olursak bir şey yap diye.
Buradan böyle karşı karşıya gelirken birbirlerimize ateş etmeye çalışıyoruz.
Ben gördüğüm yere ateş edeceğim ya.
Ama mermilerimiz de var. Karşılıklı gelip birbirlerimize ateş etmeye çalışacağız.
Boşuna mermini harcama, yanındayım.
<laughs> Azra'yla kafalarımızı tokuşturduk ve
<laughs> Kafa tokuşturmaya geliyorum. <laughs> Hadi ama ya. Kafa tokuşturmak için buradayım.
<laughs> ben Azra'dan kaçıyorum şu an. Azra!
Mermi benim içimden geçti. Arkadaşlar daha dikkatli bakın. Hatta ya yavaş çekeyim.
Hop tokuşturduk. Ben kazandım.
Bastım ya. Ben bastım. Oyun sorunlu. Ben bastım. İlk onu söyleyeyim, ben bastım.
Evet, ben altı oldum. Ve Azra kazandı.
Bir tane bunun zarlı oyun modu var. Onu yapalım mı?
Azra kazandı. Arkadaşlar biz kupa turnuvasını bitirdik. Şimdi de böyle kafadan oyunlar oynayalım.
Şunu çok merak ettim. İki. Hayır.
Şimdi arkadaşlar burada birisinin elinde bomba oluyor. Onu diğer kişiye götürmeye çalışıyor. Ama bomba patlıyor. Hayır Azra, kaçma. Kimde patlayacağı belli değil. <gasps> Ben de patladı. Azra bana verdi.
O araba beni kurtardı. Sen bana verecekken beni itti. Beni kurtardı.
Şimdi tekrar hızlı oyun. Şimdi ise ee, bence deniz savaşına girelim. Çok merak ediyorum.
Hmm.
Şimdi burada amaç ne Azra'cığım?
Ben nereden bileyim amaç? Galiba şu bombalardan kaçmaya çalışıyoruz. Evet.
Ben kazandım. <laughs>
Şuradan en baştan daha yeni öğrendim. Şuradaki bombalar var. Oradan kaçmaya çalışıyoruz.
Mesela e, bu
<laughs> Tam dibine dibine gelmiştim ya. Bakın.
Neyse şimdi ise şuradan başka bir oyuna dön. Mantar panik. <laughs>
Hayır. Şimdi burada mantarları toplamaya çalışıyoruz. Sarı mantarlar daha çok puan demek.
Altın mantar yani. Altın mantarlar daha fazla puan veriyor. Kırmızı normalleri normal puan veriyor. En çok puan olan kazanıyor. <gasps> Azra benim kafama vurdu.
Mantara vurmaya çalışıyordum.
<laughs> Ben mantar mıyım ya, sarı sarı?
Evet, sarı mantarlar daha çok puan veriyor. Sen de mantar.
Ya kafama vurdu ya. Ya gel buraya ha. Sen de kırmızısın, normal mantarları benziyorsun. Ben e, daha değerli mantarlarım. Niye birbirimize mantar deyip duruyoruz? <laughs>
Olamaz, benim seksen, benim kırk iki puanım var.
Yes.
Neyse.
Son bir hızlı oyundan bir oyun daha oynayalım. Sonra bitirelim. Hangisini oynayalım sence ya?
Top yiyen iki.
Evet, bu sefer botlarla oynayalım. Şimdi de oyun botları, yani oyun robotlarıyla oynayacağız.
İki.
Gerçek karakter değiller. Şöyle.
Nasıl oynanılıyor? Ha, tamam. Şu topları tutmaya çalışacağım.
Bir dakika.
Aa, aa, ben niye hiçbirini alamıyorum?
Evet, ben sarıyım. Diğer, ben sarıyım. Azra kırmızı, diğerleri ise oyun robotları.
Oyun botları çok iyi.
Gerçek.
Hiç
Yani oyun robotları bunlar. Gerçek karakter değiller.
patladım. Evet.
Bunlar gerçek oyuncu değiller. İnsan değiller. Sadece robotlar işte.
Ahaha.
Evet, robotlar ve Asmin karşı karşıya. Gerçek zeka mı yoksa yapay zeka mı kazanacak?
Yapay zeka kazanacak, senin iki canın kaldı. Hatta bir canın kaldı ya. Beş canla başlıyorsun oyuna. Bir canın kaldı.
Evet, yapay zeka kazandı. Evet, yapay zeka kazandı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü e, çok kişilik oyun videomuz da bu kadardı.
Ve e, eğer bir sürü like gelirse, kaç yirmi like gelirse bunun bir tane macera modu var. Onu oynayacağız.
Evet arkadaşlar, macera oyunu, yani gerçek masa oyunu gibi böyle zar atıyoruz, ilerliyoruz. O oyun da çok güzel.
Ama yarış.
Çok beğeni olursa onu da oynarız. Hoşçakalın.